Merhabalar. Ah, bu siyah kara kızın, siyah kedinin yavrularından, hani kısırlaşan. Bugün ne olmuş bilinmiyor. Ön patisine basamıyormuş. Yemek de yememiş öğlenden beri. Şimdi veterinere doğru gidiyoruz. Acaba araba mı çarptı? Yani ucundan bir şekilde motor mu yoksa bir yere mi takılı kaldı? Belli değil ama yemek yememesi pek iyi. Hoşuma gitmedi. O yüzden ben bir veterinere götürüyorum. Birazcık basıyor patisine. Muhtemel incitti. Kırık falan yok da. Ama yemek yemiyor oluşu sıkıntı. Bir şey çarptıysa iç kanama falan olabilir. Şimdi gidiyoruz bakalım ne olmuş. Yarı yolda dinlendim biraz. Dinlenirken de dedim video çekeyim. Hadi bakalım sonra görüşelim. Minnoş, güzellik. Ne oldu sana? Yaramazlık yaptın değil mi? Aşk olsun. Hadi bakalım. Biz geldik. Kolunda herhangi bir şey yok. İncitmiş herhalde. Ateşi biraz vardı. Ateş düşürücüyle antibiyotik yapıldı. Biraz enfeksiyonu var gibi. Onun dışında iyi. Orada biraz ıslak mama verdiler. Orada biraz yalandı da şimdi yemedi. Açtık koyduk. İnşallah yiyecek. Yani ayağına basıyor zaten çok şey olmamakla beraber. Kırık olsa hiç basamaz. Şimdi yarın bakılacak durumuna göre öbür gün tekrar iğnesi var. Dışarı kardeşlerinin yanına gitmek istiyor. Şimdi gelsin biraz kardeşlerinin yanına. Hı. Gel bakalım. Kardeşler de maşallah sıcaktan her biri bir yere serilmiş. Hı. Evet, özlemiş kardeşlerini. Hı? Sen yalnız mı hissettin? Ne oldu? Bir yere mi götürdüler seni sandın? Güzellik. Adını da Yoki koyduk. Veterinerimiz koydu. İsmi ne dedi? <laughs> Bilmiyorum dedim. Adı Yoki oldu. Yoki. Diğerlerinin adı var mı bilmiyorum. Sorarım şimdi. Bir tanesi başka bir yerde herhalde. Görünürde yok. Allah korusun işte büyüdükçe sıkıntıları da artıyor. Ya, o, kurban olurum. Kendini iyi hissettiği yere geldi. Kuzum.
Oo. Şu güzelliğe bakın. İçeride miyavlıyordu, çıktı kardeşlerinin yanına. Annem. Çok güzeller ya. Demin anneleri de buradaydı, şimdi gitmiş. Hadi bakalım. Burada da diğeri yatıyor. Herkes pestil. Yani video çekeyim diyorum. Video çekecek kedi bulamıyorum. Kışın yağmurdan, yazın sıcaktan. Onun dışında bizim bakla da orta kulaktan rahatsız. Dün aniden kendi etrafında dönmeye, sendelemeye başladı. Onu da götürdük. O şu an orada kalıyor. Düne göre bir tık daha iyiymiş. Yan tarafı bir yere videosunu koyarım şöyle kısaca. Yani bitmiyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Bir hafta durursak ikinci hafta mutlaka bir şey çıkıyor işte. Şimdi o da tedavide. İlkten bir korktuk denge kaybı olunca FIP mi acaba diye. Yani ne kadar sevinilir orta kulağı bilemiyorum. Çocuklar koşunca. Evet, bugünlük vukuatımız bu.
Kalk.
Hı?
Hadi gel.
Yiyecek mi diye merak ediyorum ama belki kardeşleriyle yer dedim.
Canım benim. Ha, neyse ders oldu bana. Ya. A101'de ödül mamaları var böyle. Beşli.
Hı.
Onlar
Çok sağlıklı değil onlar.
değil, değil mi?
Hı. Aferin kuşum.
Hadi vereyim mi abla?
E ver bari bir tane. Taze mi?
Ben fena sevmem.
<laughs> Ben de çok fenayımdır. Hemen. Bir parça daha alalım bitmeden. Dur dur dur. Bir parça daha kardeşinizi alalım. Hı. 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 O benim parmağım. Bu elini yiyeceksin. Hı. Hı. Kalk kardeşlerinle ye. Ellerim battı. Neyse yedi birazcık. Ah be. Ay sen de mi geldin ama? Sana verecek mamamız kalmadı, ıslak mamamız. Sadece bebeklere vardı. Diğer kardeş de ortalarda yok. Koku da almadı herhalde. O gelmedi. Anne geldi. Anne de geç kaldı anne. Buradalar. Yok yok size yok. Bitti. Çocukların yedi bitti. Koşuyorsun şimdi ama. <laughs> Bir şey kalmadı. Hı. İyi temizleniyor da. Yediğini görmeden gidemem de. Böyle de bir şeyim var. Neyse çok şükür. Haydi bakalım.